Evet arkadaşlar, İrde Yayınları'nın katlama sorularıyla devam ediyoruz. 6. sorumuzdayız. Ne diyor? Ön yüzü mavi, arka yüzü pembe boyalı olan üçgen biçimindeki ABC kağıdı B köşesinden D doğrusu boyunca katlandığında DB üssü ile AC doğruları şekildeki gibi birbirine paralel oluyor. Şimdi bizim katlamamız D doğrusu boyunca yapılmış ve BDE üçgeni buraya ne olmuş? Katlanmış. Katlamadaki maksat neydi? Aynı üçgenin diğer tarafa yapıştırılmasıydı ve bu açı bunun üstüne geldi. Buradaki açıya alfa dersek oradaki açımız da B üstüne taşınmış oldu. Şimdi soru bize bir de ne verdi? Paralel doğrular verdi. Paralel doğruların olduğu her yerde ne yapıyorduk? Doğruda açıdan destek alıyorduk. Bakın burada bir Z kuralı oluşmuş. Buradaki açımızın ölçüsü 20 ise buradaki açının ölçüsü de 20. Şimdi katlamada yine şu açıyla şuradaki açı birbirine eşittir arkadaşlar. Nasıl buradaki açılar eşitse birbirine, bunlar da kendi arasında birbirine eşittir. Dolayısıyla doğru açının 20 derecesi kullanıldı. Geriye 160 kaldı. Onu da eşit paylaşacağım için 80 derece 80 derece oldu. Soru bizden B, D, E, B'den D'ye, D'den E'ye giden şu bölgedeki açıyı istiyor. Buraya 80 yazmıştık. Bu da bunun 180'e tamamlayan olduğuna göre iç kısma da ne kalır diyoruz? 100 derece, cevap B olur.